Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite çiftliğe giriyoruz. Yanımda Enis var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bıtık. Keşke gizemli gemi kaldırılmasaydı.
Kaldırıldı mı?
Bilmem, kaldırıldı herhalde, hiç görmüyorum. Gören varsa yorumlara artı bir yazsın. Ben de. Oğlum ya, Palmiye Park.
Aga palmiye park.
Aga be.
Aga be.
Be.
Yalnız ben çatıya atlıyorum. Çatıdaki A R'yi benden önce alırlarsa.
Tamam, bende pompalı var zaten. Altındaymış. Uy. Her yer sandık olmasına rağmen inadına aynı sandığı aradım ve mavi klasik çıktı. Açmıştım sandıkları. Ve sadece pompalım var. Adam gelsin de şu görevi yapayım bari.
Ne görevi?
Kumlu kıyılarda on saniye.
Oğlum ben hani süremi çok korkuyorum.
Ee, bana ne bundan?
Ya Tarık!
Ee, bana ne bundan?
Ben adama gidiyorum ben koşuyorum.
Tamam.
Burada. otuz bir, otuz bir, iki otuz bir, yirmi dokuz atıyorum gel.
Tamam, geliyorum, bekle. At. Aferin.
Ha şimdi geliyor. Hadi. Uy bir can beyaz diyor, beyaz diyor. Şurada.
Uy! yetmiş dört canım kaldı lan.
İşte diğer taraftan.
Benim A R'm yok, vuramıyorum ki.
sıfır sıfır iki canım var. sıfır sıfır iki.
Hamsi yollayayım sana. Balığım vardı da.
dört tane.
Ha, benim balığım vardı da yedim onu.
Yok.
Adam yakın giriyor. Sanki. Sen birini yere mi devirdin? Hop!
Uy bir canım var.
Beyaz.
Kaçıyor.
Ya. Ha? Bak bunun işte bir canı kaldı ha.
Belli pompalıyla oradan vurdum. Bilerek. Gel fondip basacağım. Bir de bekle, mini falan bulalım. Adam sesi geldi sanki. Çık.
Bomba sesiyse bombayı ben attım.
Hayır, ayak izi çıktı sanki. Neyse.
Kanka bana bak. Bak. Bekle. Bak ah ya. Bir dakika yapacağım ya. Yapacağım abi ben. Tarık bak.
O kadar zor bir şey değil yani. Şuradan da zıplasan olurdu. De mini falan lazım. <gasps> Yapı. Şöyle adam birinden dokuz yüz doksan dokuz yapı çıksın da. Her şeyden. Şöyle bir spas yapayım kendime.
Bekle geliyor.
Bak burada bir sürü benzin bidonu. Lambo. Bekle benzin dolduralım. Gel benzin dolduralım. Hem belki birilerini ezeriz.
Ya.
Adam.
Evet.
Üf, eğim yok. No eğim. Aa, soru cevap on beş bin T P.
Abi az önce bana da geldi ya.
Oo, mavi are.
Bekle.
Adam takım arkadaşı nerede bunun ya?
Lan adam lastiğimizi patlatmış. Her gidişimizde can gidiyor. Ya. Abartmasak. Ver. Şimdi yine ezecek kanser olacağım.
Ta
Tara. Lan. Sakin ol bro.
Orada da mı adam var?
Oğlum benim asıl bir canım var. Ve benim yapım yok kanka. Sıfır yapı.
Heh. Gel fondip basacağım ama ilk şunu basalım.
Lan alan gelmiş, alan gelmiş. Kanka
Gel hemen. Gel. Şu zıpkını alayım da balık tutarız.
yürü abi, gel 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 yanıma.
Çabuk. Oğlum.
Abi bu arabanın da lastiği patlak. Bir
Şuna bak, B M W gibi araba. Oğlum adamın bir canını bıraktım. Adamı iki kere yetmiş vurdum, bir kere de otuz birdim. Kesin öldüm dedim. Adamın bir kere otuz bir vurdum, öldürdüm.
kanka ben adama şey yaptım. Bir tane on sekiz vurdum, adam öldü. Aa kanka görev.
Aha bu. Toplayıcı. Öldür.
on dört var. Bak. Burada.
Karşıda.
Burada toplayıcı gidiyor. elli. Kanka elli yedi. otuz dokuz.
kırk sekiz gitti.
Bir canı kalmış. Aa adam.
Abi toplu.
Bir tane daha.
Aha.
Şurada. Oranın içinde kanka.
Aha yüz yedi. Aha el bombasını öldürdüm lan adamı. Lan dört canım kaldı.
Lan adamda şey mi var kanka?
üç can.
Roket atar var değil mi?
Yok, mor yüklü. Şu yanma bitsin artık.
Ya. Şunu niye şey yaptılar ki?
Heh.
Öldürdüler. Büyük robot var ya, onu niye öldürdüler? Oy, o roket atar yerdeymiş. Oy, Gold Scar da var.
Bana sal bir şey artık.
Al Gold Scar'ı sana saldım.
Adam geliyor, koru beni. Bot herhalde zaten.
Oha yüz otuz vurdum. <laughs> Oha çok iyiydi. Kanka bir şey var mı roket mermisi?
on tane.
Yok. Abi canavar silahı da almak istiyorum ama ben. Kanka roket mermisi.
Lan yanlışı saldım lan. Al.
Kanka oradaki şeyi al. Aynen. Aş. Benim en kötü silah mor.
Yüz sıpasında mı var? Ee.
Şey, mor.
Ha, yani yüklüğü aldın. Benim en kötü silahım mavi.
Çünkü benim şeyim vardı ya, yeşil pump.
Benim mavi de. Ha, bilmem, yüklü kötü bence.
Abi mavi pump'ım var olsaydı zaten yüklüyü salmazdım.
Aha balık yeri. Şuradan balık tutayım var. Boş yerim de var.
Kanka şu roketi de patlatayım.
Termal ya. Abi sürekli termal çıkıyor. Efsanevi olmasına rağmen. Ol işte iki tane termal çıktı.
Aa gel burada da var.
Bir tane daha var.
Al işte bir daha <laughs> termal.
Ha sonunda. Gel bak orada da var.
Abi altı tane şey tuttum. dört yok dört tane tutmuşum. üç tanesi termal balık ya. Heh. Normal balık. Mavi balık falan çıksın ama artık. üç tane normal balığı.
Abi oto koşuyu özlemişim kanka. Sol tuşu oto koşu yaptım. Dolabımdaki bir yeşil fareydi, oto koşu yaptım. Abi acayip rahatlıyorsun.
Ha. Peki bir şey diyeceğim. Hangi şeyle dans ediyorsun?
Bildiğin kendimi seçiyorum.
Balık yeri bul. Aha gördüm. Bak oltayla silah çıkıyor. Zıpkınla sürekli balık çıkıyor. Al işte. Bu ne, balon balığı.
Aa zıpçık balık var kanka şurada. Zıpçık balık gideceğim.
Yo, mavi yüklü çıktı.
Abi şu yapı bir türlü peşimizi bırakmıyor.
Balık yeri.
Abi Thor'un Mjolnir çok iyi ya.
Evet, insanın yapı kasasını getiriyor.
Abi çok iyi.
Al işte termal balık. Aa, sniper alırım. Sonunda adam gibi bir şey çıktı. Yani ama sırf onun için ben de Kaptan Amerika'ya da alabilirim. <laughs>
Abi harbiden sekizin Kaptan Amerika'ya git al bir şey yap. Mjolnir'i
Ha, tüm papel Aa, adam
Avengers Endgame'de öyle oluyordu ya, kaldırıyordu.
kaldırılabiliyor zaten.
Cidden mi diyor?
Evet.
elli, elli vurdum, elli vurdum. Birisine kalkandan elli vurdum.
Ben de yok oldum ama.
Mor gölgeydi. Oy! Bir canım var. Abi ikisi de beni tarıyor.
iki yüz altmış iki gitti.
Helal be.
Ama git bak şurada şurada beni öldürmesin, beni öldürmesin, ağaç arkası.
elli, elli var.
Bana gel, bana gel, loot abi loot'a gitme, bana gel. Bak öldürdüğünü sen al, öldürdüğümü ben alayım, tamam mı? İkimiz de kendi öldürdüğümüzün lootlarına.
Tamam benimki elli.
Düşünsene senden spas, benden gri pump çıkıyor.
Çok iyi mesela.
Hadi ben. Ay benimkinden bok çıktı.
Lan adam.
Sniper. Ne oldu?
Benimkinden Gold Scar çıktı, al.
Evet.
Abi yüklü de çıktı, bu ne ya?
Çekiyor.
Mor yüklü çıktı. Gold Scar saldım bak oraya, alın istiyorsan. Ana alan, alan gelmiş.
Of anne tamam sustur beni hadi.
Gold Scar'ı alsaydın ya. A R ne senin?
Şey elli elli.
Ha, iyiymiş lan. Ben şunu basayım bari. Lan. Abi bu ne şimdi? Neyse ben bunu basacağım. iki iki vuruyormuş lan alan.
Kanka gel şuradan tırmanmamız lazım yoksa alanı öleceğiz. En azından birazcık hasar yiyelim.
Ben de Aa, Arda geldi.
Arda bizi izleyebiliyor mu?
Neyse benim iki tane balığım var.
Aldım.
Ha.
Tarık.
Yok yok bende balık var.
Oğlum balığını basma onu taşı.
Uy. Lan bu ne abi? Neyse basayım.
Abi yok. Oğlum göremedim bile. Tarık ne yapıyor? Oğlum bağırmıyorum ki. Ağzımda
Yapma o zaman. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı, like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videoda görüşürüz.